Çok teşekkür ediyorum bana bu imkanı verdiğiniz için. Ee, Sadettin İlker, coğrafya öğretmeniyim. Ee, kırk dört yıllık e, meslek hayatımda e, değişik çeşitli okullarda görev yaptım. İlk görev yerim memleketim Rize Pazar Lisesi ve aynı ilçede Rize Pazar Ortaokulu. Toplamda dokuz yıl o e, ilçede görev yaptım. Ardından e, mecburi hizmet, yani rotasyonla tayinim Artvin Arhavi İmam Hatip Lisesi'ne çıktı. on bir yıl kadar Arhavi İmam Hatip Lisesi'nde görev yaptım. Aynı ilçede e, norm kadro e, açık olduğu için e, Arhavi Lisesi'nde, Arhavi Anadolu Lisesi'nde, Arhavi Süper Lisesi'nde e, yedi yıl kadar çalıştım. E, ardından Sincan Anadolu Lisesi'ne tayin oldum. on yedi yıl e, burada adeta altın çağımı yaşadım diyebilirim. Birbirinden güzel öğretmen arkadaşlarımla, birbirinden güzel öğrencilerimle adeta büyük bir aile olduk. Ve dolayısıyla yirmi beş Ekim'de yaş haddinden emekli oldum. E, dolayısıyla e, bu emeklilik programında, e, veda programında e, sürprizle karşılaştım. E, son dersimde e, sınıftan çıkarken koridorların tıklım tıklım olduğunu gördüm. E, konfetiler, e, çiçekler, kırk dört yılın karşılığında kırk dört tane karanfil e, uzattılar bana.
Evet.
Çok duygulandım, ağlamaklı oldum. E, bu programı, e, veda programını hazırlayan başta okul müdürüm Ali Osman Köse beyefendi olmak üzere öğretmen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Özellikle de e, biricik öğrencilerime, pırlanta öğrencilerime çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. E, dolayısıyla e, muhteşem bir veda töreni yaptılar. E, dolayısıyla bir anda ünlü olduk. Yani Türkiye'de konuşuluyoruz coğrafya öğretmeni olarak.
Evet.
E,
Eski öğrencilerinizle halen görüşüyor musunuz?
eski öğrenciler, şu anda Sincan Lisesi'nden mezun olan öğrencilerim geldi ziyaretime. E, Onlar da sosyal medyada videolarımı görmüşler.
Evet.
Dolayısıyla onlarla da gurur duyuyorum.
Evet.
Sosyal medyadan e, onlarla iletişimde bulunuyoruz.
Evet.
Dolayısıyla e, birbirinden güzel öğrencilerimi ben de unutmadım, onlar da unutmadılar, sağ olsun.
Kaç yıldır öğretmenlik yaptınız?
Toplamda kırk dört yıl öğretmenlik yaptım. Yaş haddi, yani altmış beş yaşını doldurduğumuzda e, zorunlu emekli olduk. Yalnız burada e, kendimi övecek gibi olacak ama e, bir konu bilinmiyor. Onu da e, bilmiyorum söylesem mi? kırk dört yıl boyunca annemin ölüm izni dışında rapor, izin kullanmadım. Sebebi okulumu, öğrencilerimi çok seviyorum.
Evet.
kırk dört yıl çalışmamın sebebi tek kelimeyle aşk. Meslek aşkı. Ee, çok sevdim mesleğimi.
Bir daha dünyaya gelsem yine coğrafya öğretmeni olurdum. Böyle birbirinden güzel öğrencilerimle devam etmeyi isterdim ama hayat bu.
Emeklilik sürecinde çalışmayı düşünüyor musunuz?
Şu anda bir aylık emekliyim. Şu emekliliğin tadını bir çıkaralım.
Evet.
İleride zaman geçerse ki istiyorum aynı şekilde imkanları, fırsatları değerlendirmeyi düşünüyorum.
Evet. Evet.
Bana bu imkanı veren İhlas Haber Ajansı ve ekibine, sizlere çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Öğrencilerime yaptığım kalp işaretini sizlere de gönderiyorum. Çok çok teşekkürler. İyi ki varsınız.
Okula geldiğim ilk günden beri Sadettin Hoca'yı çok seviyoruz. Onun o enerjisi, ondan sonra derse olan aşkı, meslek aşkı olsun.
Evet.
Bize coğrafyayı sevdirdi diyebilirim. Onu çok seviyoruz. Emekli olduğu için tabii ki üzüldük ama dinlenmesi gerekiyor onun da. Yolu açık olsun.
Evet.
Çok seviyoruz onu.
Sizi yalnız bırakmıyor.
Evet, sürekli ziyaretimize geliyor. Biz de onu şey yapıyoruz, ziyaretine gidiyoruz.
Evet. Tamam. Hocam son olarak ne söylemek istersiniz? Öğrencileriniz sizi uğurluyor.
Okuldan ayrıldığım için, öğrencilerimden ayrıldığım için gerçekten üzgünüm. Burada bulunmayı çok isterdim ama yapacak bir şey yok. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Öğrencilerimi çok seviyorum. Allah'a ısmarladık diyorum. Onlara kalp gönderiyorum. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Şey rica edeceğim. Müdür Bey orada mı? Müdür Bey. Müdür Bey. Hadi gel. Bize doğru gel.
Saadettin Hoca, Saadettin Hoca, Saadettin Hoca, Saadettin Hoca, Saadettin Hoca, Saadettin Hoca.